Ela ne yapıyorsun? Hii, ne kadar güzel bir salıncakmış bu böyle. Kim yaptı sana bu salıncağı?
Babam.
Anneciğim bir kere ben de bineyim ne olursun anneciğim, hadi in.
Hayır anne, bu benim.
Anneciğim bir kere ben de sallanayım, çok güzel duruyor. Beni taşır o, bak iki tane ipi var. Ela in anneciğim, hadi in lütfen.
Hayır anne.
Anneciğim inmek istiyorum ben de. Ben de sallanmak istiyorum.
Hayır.
Ya of, keşke benim olsa.
Anne ne yaptın ya?
<gasps> Ela ne oldu salıncağına? Ben bir şey yapmadım ya.
Anne sen bir daha o lafı söyleme. Bak ne yaptın sanacağım.
Annem ben bir şey yapmadım ya.
Yaptın. O kelimeyi bir daha söyleme.
Tamam anneciğim ya.
Ela, sana dondurma getirdim abicim. Hangisini istersen?
Ben vişneyim.
Al abi.
Hadi açalım da yiyelim.
Hadi gel, kime bedava çıkacak acaba?
Aa, çocuklar dondurma yiyorsunuz. Bana da verecek misiniz?
Hayır anne.
Ama anneciğim ben de istiyorum. Çok sıcak. Serinlemek istiyorum ya.
Bedava.
Bedava mı çıktı Ela sana?
Evet.
Hayır, çıkmamış.
Bak.
Ay keşke benim olsa.
Bana nerede?
Dondurmalarımız yok.
Ay nereye gitti dondurmalar ya? Şimdi buradaydı.
Anne ne dedin sen? O kelimeyi bir daha söyleme.
<gasps> Ben bir şey yapmadım.
Ela bak ne kadar güzel olmuş. Hadi gel yüzelim şimdi.
Elhamdülillah beni ıslatma.
Ela hadi gel mayolarımızı giyelim yüzelim.
Tamam abi.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada siz?
Söyleyeceğiz anne.
Havuza gireceğiz anne.
Ay ne kadar güzel bir havuz. Ay ben de mayomu giyeyim de yüzeyim bari sizinle.
Hayır anne.
Anneciğim neden izin vermiyorsunuz?
Havuz sana göre değil. Sen büyüksün, ben anne.
Olsun kenarına girerim, birazcık serinlerim lütfen.
Kız çocuğum. Sen annesin, sen büyüksün. O bize göre
Ama anneciğim ya ben de girmek istiyorum. Çok güzel görünüyor.
Anne anne sakın sakın o kelimeyi söyleme söyleme.
Sakın sakın sakın. Ne?
Ay keşke benim olsa.
Ya anne ne yaptın ya?
Ne oldu? Su mu gitti ya? Ben bir şey yapmadım ya. Ben bir şey yapmadım.
Bir daha o kelimeyi söyleme anne ya.
Ben bir şey yapmadım. Anneciğim ben bir şey yapmadım ya. Neden bana kızıyorsunuz? Gideyim bari, bana çok kızdılar, gideyim bari. Ay Ela, Baby Aliv'e yemek mi yediriyorsun? Hii, yumurta yediriyor. Ela'cığım bir kerecik de ben yedireyim mi anneciğim?
Anne burada gül var. Onu yemek gidir var.
Ben Baby Aliv'e istiyorum. Hiç benim Baby Alive gibi bebeğim olmadı. Ben yedirmek istiyorum anneciğim.
Hayır anne, bu üzüm var buralarda.
Anneciğim ben yedirmek istiyorum. Anneciğim ben yedirmek istiyorum.
Hayır anne.
Ben yedirmek istiyorum Ela. Keşke benim olsa.
Hayır anne, o kelimeyi söyleme. Anne ne yaptın bebeğime?
Ay Ela ben bir şey yapmadım. Ne oldu Baby Aliv'in kafası mı kopmuş? Hii, tamir edebilir miyiz acaba? Çok üzüldüm şimdi ya. Ne yapacağım?
Hayır, o kelimeyi söyleyince oluyor bunlar.
Ben yapmadım anneciğim bir şey.
Hayır, sen yaptın.
Ya.